Poncikplay. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen spoilerları çekeceğiz. Ama bu sefer arkadaşlar ben normal bir serverdayım. Nedense e, bu sefer istemedim arkadaşlar. Ve bakalım bunlar ne yapıyor. Arkadaşlar eski P K X D'yi çok özledim. Ama çok kalabalık şu, şu an burası. <laughs> Al sırada eski P K X D. Evet arkadaşlar. Şimdi yeni spoilerlarımıza başlayalım. Ben buraya oturayım bari. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gelecek arkadaşlar böyle mavi bir e, ay mavi diyorum arkadaşlar. Mor bir tane arabamız var. Gördüğünüz gibi iki kişilik ve arkasına ev, evcil hayvanınızı koyabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar bu sefer şekli daha lüks. Çok güzel. Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi yalnız şu an çok garip bir şeyler oluyor. Azra Nur God, Good Pigeon e, arkadaşlar Cool Fox Gaga. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oh, hızlı açtım arkadaşlar ya. Zıplayacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir araba. Şimdi hemen devam edelim. Aa, kız önüme otur. <laughs> Arkadaşlar bu ne? Önümdeki kızı kafam karıştı. Evet, devam edelim. Gördüğünüz gibi yeni Luluca paketi geldi. Luluca kıyafeti derken arkadaşlar üstümde giydiğim eski paket gibi arkadaşlar. Yeni pakette ise gördüğünüz gibi Luluca'nın logosunun halısı ve bir tane pembe koltuk ve yine logosunun arkadaşlar panda logosunun yastığı var. Arka planda da arkadaşlar gördüğünüz gibi L yazıyor onun formunda logosuna ve arkadaşlar ben bu televizyonu çok seviyorum. Kesinlikle kullanacağım. Ve masa da var arkadaşlar, e, bebek setindeki masa şeklinde. Evet arkadaşlar, kıyafete bakarsak bunu ana ekranında görenler vardır belki. Arabada böyle. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar saçı açık ama iki tane toplamış gibi görebiliyoruz ve panda logosunun yani panda kulakları gibi şeyler var arkadaşlar. Böyle bir tane beyaz gözlük takıyor arkadaşlar. Ee, o beyaz gözlüğü e, eski pakette de vardı. O tarz bir tane gözlük var zaten gözümde gördüğünüz gibi var. Ve üstüne böyle farklı renklerde kalpler olan, içinde böyle arkadaşlar beyaz tişört giyen ve üstüne mor hırka giyen bir tane e, arkadaşlar kıyafet var. Ve yine Luluca çantası. Yeni kulaklık. Evet arkadaşlar, o e, panda kulağı var dediğim şey yeni kulaklıkmış arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim panda kulağına benzettiğim şey aslında bir kulaklıkmış. Ve bu eski kulaklıklar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, ve bu eski paket de geri gelecek. Bu sırada bunun kot pantolonu ve başka bir üstü de var. Ve arkadaşlar eteğine bakarsak çok güzel mavi kot etek giyiyor. Ve üstünde kalp desenleri var, mor ve pembe. Evet arkadaşlar, bu kadar. Ve yeni gelecek hayvan.
Gördüğünüz gibi çok güzel bir tane hayvanımız var. Böyle Elsa mavisi gibi bir tane ton var arkadaşlar. Ve bu bir köpek. Cinsinde paddle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle e, çok kabarık olan bu sırada bu da ana ekranda vardı. E, fark ettiyseniz böyle açık mavi, beyaz ve mor tonları var. Çok güzel arkadaşlar. Ve çok tüylü. Ben bu hayvan türünü çok seviyorum. Çok tatlı. Evet arkadaşlar, burnu da çok büyük. Spoilerımız bu kadardı. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.